Sam en yakın arkadaşım. And he's an honest person. Ve çok dürüst biri diyor. If I give him a secret, ona bir sır verirsem özrümü kabul eder. Hayır. Davetiyeyi almaz. Hayır. Sonsuza dek tutar. Yani bu sırrı kimseyle paylaşmaz. Cevap Ceyhan. Denizli ne diyor? Beni dinlemez. Valerie's style attracts many teenagers' attention. Valerie'nin stili birçok gencin dikkatini çekiyor. He demiş. Asla yalan söylemez ama stille ilgili değil bu. He's a cool boy, havalı bir çocuk. Rahat bir çocuk. Arkadaşlarına güvenir. Bunlar olmaz. Havalı bir çocuk. Cevap Bolu. Are you busy at the weekend? Hafta sonu meşgul müsün? Değilim. Neden? Bir şey soruyor. We can watch a comedy movie at home. Evde komedi filmi izleyebiliriz. Kulağa harika geliyor. Bakalım A şıkkında how about coming over tomorrow then? O zaman yarın gelmeye ne dersin? B şıkkı would you like to come to the cinema with me? Benle sinemaya gelmek ister misin? Ama burada evden bahsetmiş. B olmaz. Why don't we share the same interest? Aynı ilgi alanlarını neden paylaşmıyoruz diyor. Hayır. Kafede sohbet edelim mi diyor. Bu da olmaz. Doğru cevap Adana. Yani yarın diyor ki o zaman yarın gelmeye ne dersin? Evde beraber film izleriz. Doğru cevap Adana. We have a football match tonight. Bu gece futbol maçımız var. Do you want to join us? Katılmak ister misin? Bir şey söylüyor. Bu yüzden, burası bir daha vurgulayalım, önemli. I don't want you to come to the match with you. Sizinle maça gelmek istemiyorum. Spora ilgili değilim. Reddedemem. Hayır. En sevdiğim aktivite. Kulağa eğlenceli geliyor. Bunların hiçbiri olmaz. Spora ilgili değilim. O yüzden sizinle gelmeyeceğim diyor. Gelmek istemiyorum. Cevap Adana. Why don't we go to the book fair tomorrow? Yarın kitap fuarına gidelim mi diyor. Niye gitmiyoruz diyor. I'm sorry, üzgünüm, gelemem. Bir şey soruyor. Evet, kuzenim gelecek diyor. O zaman da diyor. Will you argue with me? Benle tartışacak mısın? Neden sevmiyorsun? Are you coming with me? Benle gelecek misin? Do you have an excuse? Mazeretin yani bahanen var mı? Var. Kuzenim gelecek diyor. Cevap Denizli.
On weekdays, hafta içleri diyor. Brenda always does her homework. Her zaman ödevini yapar evde ve bazen alışverişe gider. She also enjoys skating alone. Patenden de tek başına paten yapmaktan da hoşlanır. On Saturday and Sundays, cumartesi ve pazarları she likes having picnic. Arkadaşlarıyla piknik yapmaktan hoşlanır diyor. Which picture shows the activity that Brenda does at weekends? Hangisi Brenda'nın hafta sonu yaptığı aktiviteyi gösterir? Şimdi sevgili gençler, hafta içi diyor ödevini yapar ve bazen alışverişe gider. Evet, cumartesi pazar diyor ki cumartesi pazar hafta sonuna denk geliyor. She likes having a picnic. Arkadaşlarıyla piknik yapıyor diyor. Shopping olmaz. Doing homework olmaz. Skating bu da olmaz. Doğru cevabımız piknik yaptığı Ceyhan. Betty asla alışveriş merkezine gitmez çünkü nefret eder. Ama she enjoys watching plays with her friends. Arkadaşlarıyla oyunları, tiyatro oyunlarını izlemeyi seviyor. Hangisi Betty'nin sevdiği bir aktivitedir? Shopping mall mu? Program mi? Hayır. D şıkkı da değil. Doğru cevap tiyatro yani Bolu. Bu arada gençler bir karışıklık oluyor genelde şurada. Movie theater. Onu da geri gelmişken söyleyelim. Bakın burada tiyatro diye bir şey geçiyor. Ama movie theater dediği sinema. Aman dikkat. 9 ve 10. soruyu metne göre cevaplandıracağız sevgili gençler. Georgina diye başlamış. Devamını getirelim bakalım. Ben Georgina. We all need good friends. Hepimizin iyi arkadaşlara ihtiyacı var. Ailemiz gibidirler. They come and stay in our lives forever. Sonsuza kadar hayatımızda kalırlar. İki tane yakın arkadaşım var. Irma ve Emina demiş. I can always trust him. Irma ve Emina. Her zaman güvenirim onlara. Her zaman doğruyu söylerler. Asla sırlarımı başkalarıyla paylaşmazlar. Onlarla zaman geçirmekten hoşlanıyorum demiş. Georgina has honest friend. Dürüst arkadaşları varmış Georgina'nın. Georgina arkadaşlarına güvenmiyor. Hayır. Arkadaşlarıyla her zaman tartışıyor. Hayır. Ailesi yok. Hayır. Cevap burada tabii ki ne olacak? Has honest friend. Dürüst arkadaşları var. Adana. Georgina bize ne hakkında yazmış, ne hakkında bir şeyler söylemiş? Günlük aktiviteleri? Hayır. Okuldaki dersleri? Hayır. En sevdiği aktiviteler mi? Hayır. Doğru cevap her best friend, en yakın arkadaşlarından bahsetmiş Ceyhan.